Buna dair açıklamalar daha önceden Hud suresinde, 11/106 ayetin tefsirinde, geçmiş bulunmaktadır. Onlar orada işitmezler de, denildiğine göre, bu ifadede hasfedilmiş kelimeler var, demektir. Yani onlar orada hiçbir şey işitmezler. Çünkü sağır olarak haşredileceklerdir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: biz onları kıyamet günü körler, dilsizler ve sağırlar olarak yüzü köyün hasredeceğiz. El-İsra 17/97, eşyanın seslerini işitmek insanı rahatlatır ve ona teselli verir. Yüce Allah cehennem ateşinde kafirlere bu imkanı vermeyecektir. Bir başka görüşe göre, onlar kendilerini sevindirecek bir söz işitmeyeceklerdir. Aksine kendilerini azaplandırmakla görevli olan zebanilerin seslerini işiteceklerdir. Yine denildiğine göre, kendilerine, tıkılın içerisine, bana da söz söylemeyin. El-Muminün, 23/108, denileceğinde o vakit sağır ve dilsiz olacaklardır. Nitekim İbn Mesud da şöyle demiştir, geriye cehennemde ebedi bırakılacaklar kalınca ateşten tabutlar içerisine yerleştirilirler. Sonra bu tabutlar ateşten çivileri bulunan başka tabutlara yerleştirilecek, hiçbir şey işitemeyeceklerdir. Onlardan hiçbir kimse cehennem ateşinde kendisinden başka azap gören bir kimse bulunduğunu da görmeyecektir. 136. 101. Şüphesiz kendileri için daha önceden tarafımızdan iyilik takdir edilmiş olanlar, işte onlar oradan uzaklaştırılmışlardır. 102. Onlar ateşin sesini dahi işitmezler. Canlarının arzu ettiği şeyler arasında ebedidirler. 103. En büyük korku onları üzmez. Melekler onları karşılayıp, işte bu, vaat olunduğunuz gündür, derler. Şüphesiz kendileri için daha önceden tarafımızdan iyilik, cennet, takdir edilmiş olanlar, işte onlar oradan, cehennem ateşinden, uzaklaştırılmışlardır. İfade, cehenneme girmeyip onlardan, istisna edilenler hakkındadır. Bundan dolayı kimi ilim adamı buradaki, şüphesiz, edatı, ancak, anlamındadır der. Kur'an-ı Kerim'de de bu kabilden başka bir yer yoktur. Muhammed B. Hatıb dedi ki, ben Ali B. Ebi Talip, Ra.'ı şu, şüphesiz kendileri için daha önceden tarafımızdan iyilik takdir edilmiş olanlar ayetini okurken dinledim. Dedi ki, ben Peygamber, sav, muhakkak Osman onlardandır, derken dinledim. 137. Onlar ateşin sesini ve alevinin hareketini dahi işitmezler. Ses, anlamını verdiğimiz, el-hasiz ile el-his, hareket demektir.
İbn Cüreyc, Ata'dan şöyle dediğini rivayet etmektedir. Ebu Raşid el-Harari, İbn Abbas'a, onlar ateşin sesini dahi işitmezler, deyince, İbn Abbas, sen deli raisin, dedi. Yüce Allah'ın, şüphe yok ki aranızda oraya uğramayacak hiç kimse yoktur. Meryem, 19/71 ve onları ateşe sürüklemiş olacaktır. Hud, 11/98, suçluları ise susamışlar olarak cehenneme süreriz. Meryem, 19/86, buyrukları nerede kaldı? Geçmişlerin yaptıkları dualardan biri de, Allah'ım, esenlikle beni ateşten çıkar ve umduğumu elde etmiş olarak cennete girdir, demekti. Ebu Osman en-Nehdi dedi ki, sıratın üzerinde cehennemlikleri sokacak yılanlar vardır. Bunlar, has has, derler. Şöyle de açıklanmıştır, cennetlikler, cennete girecekleri vakit cehennemliklerin sesini duymayacaklardır. Bundan önce ise duyacaklar. Doğrusunu en iyi bilen Allah'tır. Canlarının arzu ettiği şeyler arasında ebedidirler. Yani onlar canların çektiği, gözlerin zevk aldığı şeyler arasında ebediyen kalacaklardır. Yüce Allah bir başka yerde şöyle buyurmaktadır, orada canlarınız neyi arzu ediyorsa, orada neyi istiyorsanız sizin için hepsi vardır. Fussilet, 41/31. En büyük korku onları üzmez. Ebu Cafer ve İbn Muhaysın, onları üzmez, buyruğunu, ya harfini ötreli, z harfini de esreli olarak okumuşlardır. Diğerleri ise, ya harfini üstün ve z harfini ötreli okumuşlardır. El-Yezidi dedi ki, Kureyşlerin kullanımı birinci şekildir, ikinci şekil ise Temimlilerin şivesidir. Her ikisi ile de okunmuştur. En büyük korku, İbn Abbas'tan nakledildiğine göre, kıyamet günü ve öldükten sonra dirilişin dehşetli halleridir. Ey Hasan dedi ki, o, kulların cehennem ateşine götürülmesi emri verileceği vakittir. İbn Cüreyc, Said B. Cübeyr ve E.D. Dahak ise, o ateş cehennemliklerin üzerine kapatılıp ölüm cennet ile cehennem arasında boğazlanacağı vakittir, demişlerdir. Zünnün el-Mısri dedi ki, bu, her türlü bağın koparılması ve ayrılığın gerçekleşmesidir. Peygamber, sav, şöyle buyurmuştur, kıyamet gününde üç kişi vardır ki, bunlar en değerli miskten bir tepenin üzerinde olacaklardır. O en büyük korku da kendilerini üzmeyecektir, Allah için bir topluluğa imamlık yapan ve arkasından namaz kılanların da bu imamlığına razı oldukları kişi, bir kavme ecrini Allah'tan bekleyerek ezan okuyan kişi, bir de dünyada köle olmakla imtihan olunduğu halde, bu hali kendisini Rabbine itaatten alıkoymayan kişidir.
138, Ebu Seleme B. Abdurrahman dedi ki, kölesini dövmekte olan bir adamın yanından geçtim. Köle bana işaret etti. Ben efendisiyle konuştum ve nihayet onu affetti. Ebu Said el-Hudri'ye karşılaştım ve ona bunu haber verdim. Bana, ey kardeşimin oğlu dedi, her körn sıkıntı ve keder içerisinde olan birisinin imdadına yetişirse Allah onu o en büyük korku ve dehşet gününde, cehennem ateşinden azat eder. Ben bunu Resulullah, SAV'dan dinledim. 139, melekler onları karşılayıp, yani melekler cennet kapılarında onları tebrik ederek karşılarlar ve onlara, işte bu vaat olunduğunuz gündür, derler. Kabirden çıkacakları vakit rahmet melekleri onları karşılar, diye de açıklanmıştır. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre, işte bu, vaat olunduğunuz gündür, buyruğu, onlara derler demek olup, bu ifadeler hazfedilmiştir. İşte bu, kendisinde lütuf ve ihsana mazhar olduğumuz, vaat olunduğunuz gündür. 140. 104. Ki o günde gökleri kitapların katlandığı gibi katlayacağız. İlk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar iade ederiz. Biz bunu vaat edip üzerimize almıştık. Şüphesiz yapanlar bizleriz. Ki o günde gökleri katlayacağız. Ebu Cafer B. El-Kaka, Şeybe B. Nisah, El-Arek ve Ez-Zühri şeklinde ötreli, T ile ve da naib i fail olarak ref ile okumuşlardır. Ki o günde gök katlanacaktır, demek olur. Mücahid de, şeklinde, ki o günde Allah gökleri katlayacaktır, anlamında olmak üzere okumuştur. Diğerleri ise azamet, nünü, katlayacağız anlamı ile okumuşlardır. O günde, kelimesinin nasb edilmesi, bir önceki ayeti kerimede yer alan, sılada hazfedilmiş, he, zamirinden bedel olması dolayısıyladır. İfade, vaat olunduğunuz o gün ki, o günde gökleri düreceğiz, takdirindedir. Yahut da bu, ilk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar iade ederiz, buyruğundaki, onu tekrar iade ederiz, fiili ile nasb edilmiştir. Ya da, onları üzmez, buyruğu dolayısıyla nasbedilmiştir. Bu da, kendisinde göğü katlayacağımız günde en büyük korku onları üzmez, demek olur. Ya da, an, anlamındaki fiil takdir edilerek nasbedilmiştir. Buradaki, es-sema, ile cins, gökler, kastedilmiştir. Buna delil de Yüce Allah'ın, gökler ise onun sağ eli he, durulmuş olacaktır. Ez-Zümer, 39/67, buyruğudur. Kitapların katlandığı gibi. İbn Abbas ve Mücahid dediler ki, bir sayfenin içindekilerle katlandığı gibi demektir. Buna göre, kitaplar, buyruğunun başındaki, lam, üzerine, anlamındadır.
Yine İbn Abbas'tan buradaki, Sicil, Resulullah, Sav-ın bir katibinin adıdır. Ancak bu pek güçlü bir görüş değildir. Çünkü Resulullah, Sav-ın katipleri bilinen kimselerdir, aralarında bu ismi taşıyan kimse yoktur. Hatta eşap arasında dahi adı Es-Sicil olan kimse yoktur. Yine İbn Abbas ve İbn Ömer ile Es-Süddi şöyle demişlerdir, Es-Sicil, bir melektir. Ademoğullarının amel defterleri kendisine kaldırıldığı vakit katlayıp düren odur. Denildiğine göre o, üçüncü semadadır. Kulların işledikleri ameller ona yükseltilir. İnsanlarla birlikte kalmakla görevli olan hafaza melekleri her perşembe ve pazartesi günleri bu defterleri ona çıkartırlar. Naklettiklerine göre bunun yardımcıları arasında Harut ile Marut da var imiş. Sicil, yazılı belge, es-sak demektir, bu da yazmak demek olan, es-siçalle'den türetilmiştir. Bunun da asit kova demek olan, es-sedden gelir. İfadesi, ben bir kova çektim, o da bir kova çekti, demektir. Sonra bu kelimeden istiar yoluyla, karşılıklı yazışma ve başvurmaya, gözden geçirmeye de, müsacele, denildi, hakim tescil etti, demektir. El-Mufaddal B. El-Abbas B. Utbe B. Ebi Leheb dedi ki, kim benimle kuyudan kovayla su çekme yarışına girerse, bilsin ki, o, kovayı ta ipin bağlandığı yere, ağzına kadar dolduran soylu birisiyle yarışıyor. Daha sonra bu isim, kelimeleri gibi, fiil, vezni üzere bina edilmiştir. Ebu Züra B. A.M.R. B. Cerir, Sin ve Cim harflerini ötreli, Lam harfini de şeddeli olarak okumuştur. El-Ameş ve Talha ise, Sin harfini üstün, Cim harfini sakin, Lam harfini de şeddesiz okumuştur. Ennehaz dedi ki, Allah'ın izniyle mana birdir. İfade Yüce Allah'ın, kitapların, kelimesi ile tamam olmaktadır. 141, bu ayeti kerimede, katlama, MN2 arılama gelme ihtimali vardır. Birincisi açmanın, yaymanın zıttı olan katlayıp dürmek. Nitekim Yüce Allah, gökler ise onun sağ eli ile durulmuş olacaktır, Ez-Zümer, 39/67, diye buyurmaktadır. İkinci anlam ise, saklamak, bilinmeyecek hale getirmek ve tamamen silmek. Çünkü Yüce Allah göğün alametlerini siler ve onları saklar, yıldızlarını söndürür ve darmadağın eder. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır, güneş tortop edilip durulduğu zaman, yıldızlar ardarda döküldüğü zaman, Et-Tekvir, 2 Ocak 81, gök yerinden söküldüğü zaman, Et-Tekvir, 81/11.
Kitapların, anlamındaki buyrukta ifade tamam olmaktadır. El-Ameş, Hafs, Hamza, El-Kisai, Yahya ve Halef, kitapların, şeklinde çoğul okumuşlardır. Sonra yeni bir cümleyle şöyle buyurulmaktadır, İlk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar iade ederiz. Yani biz insanları annelerinin karınlarında yaratıldıkları gibi tekrar çıplak ayaklı, elbisesiz, sünnetsiz olarak diriltiriz. Nesai'nin rivayetine göre İbn Abbas, Peygamber, Sav'dan şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir, İnsanlar kıyamet gününde elbisesiz, sünnetsiz olarak yaratılacaklardır. Kıyamet gününde insanlar arasında elbise giydirilecek ilk kişi İbrahim, As'tır. Daha sonra, ilk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar iade ederiz, buyruğunu okudu. 142. Müslim de bu hadisi yine İbn Abbas'tan nakletmektedir. O dedi ki, Resulullah, Sav, bize ayakta bir öğüt verdi ve buyurdu ki, ey insanlar! Şüphesiz sizler Yüce Allah'ın huzuruna çıplak ayaklı, elbisesiz ve sünnetsiz olarak hasredileceksiniz, İlk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar iade ederiz. Biz bunu vaat edip üzerimize almıştık. Şüphesiz yapanlar bizleriz. Şunu bilin ki, insanlar arasında kıyamet gününde elbise giydirilecek ilk kişi İbrahim, As'tır. Deyip hadisin geri kalan bölümünü zikretmektedir. 143. Biz bu hususa dair açıklamaları, Et-Tezkire, ADH kitabımızda eksiksiz bir şekilde kaydetmiş bulunuyoruz. Süfyan Es-Sevri, Seleme B. Küheyl'den, o Ebu Z, Ra'dan, o Abdullah B. Mes'ud'dan rivayetle dedi ki, aziz ve celil olan Allah, arşın altından erkeklerin menisi gibi bir su gönderir. Bu sudan onların etleri ve cisimleri nemli arazinin bitkiyi bitirmesi gibi biter. Ve, ilk yaratmaya başladığımız gibi onu tekrar iade ederiz, buyruğunu okudu. İbn Abbas dedi ki, biz ilkin olduğu gibi herzeyi helak edecek ve yok edeceğiz, demektir. Buna göre bu buyruk, ki o günde gökleri katlayacağız, buyruğu ile muttasıldır. Yani biz gökleri düreceğiz, işte o vakitte gökleri yok edecek, imha edeceğiz. Hiçbir şey kalmayacaktır. Şöyle de açıklanmıştın, biz semayı yok edeceğiz, sonra onu katlayıp dürdükten ve yok olduktan sonra, bir defa daha tekrar yaratacağız. Yüce Allah'ın şu buyruğunda olduğu gibi, o gün yer başka bir yerle değiştirilecektir, göklerde. İbrahim, 14/48, ancak birinci görüş daha sahihtir. Bu da Yüce Allah'ın, andolsun sizi ilk defa yarattığımız gibi, yapayalnız, teker teker huzurumuza geldiniz.
El-En'am, 6/94 buyruğu ile, saf halinde Rabbine arz edileceklerdir. Andolsun ki ilk kez sizi nasıl yaratmış idiysek öylece bize geldiniz. El-Kehf 18/48 buyruğunu andırmaktadır. Kelimesi mastar, mef'ul mutlak olarak nasbedilmiştir. Yani, vaat edip, demektir. Biz, üzerimize almıştık, yani öldükten sonra dirilişi ve tekrar yaratma vaadini gerçekleştirmeyi ve yerine getirmeyi üstlenmiştik. Buna göre hasfedilmiş ifadeler vardır. Daha sonra Yüce Allah, şüphesiz yapanlar bizleriz, buyruğu ile bunu pekiştirmektedir. Ez-Zeccak dedi ki, şüphesiz yapanlar bizleriz, buyruğu, dilediğimize güç yetirenler bizleriz, demektir. Şüphesiz yapanlar bizleriz, size vaat ettiğimizi biz yerine getiririz demektir, diye de açıklanmıştır. Bu da Yüce Allah'ın, onun vaadi yerine getirilmiş olacaktır. El-Muzzemmil, 73/18 buyruğunu andırmaktadır. Buradaki ı-ne, haber vermek için, nakıs fiil olarak, geldiği de söylenmiştir, bu, üzerimizdeki bir vaaddir, demek olur. Sıla, zait olduğu da söylenmiştir. 144. 105. Andolsun ki biz zikirden sonra Zebur'da, arza benim salih kullarım mirasçı olur, diye yazdık. 106. Gerçekten bunlar ibadet eden bir topluluk için yeter. Andolsun ki biz, semada bulunan, zikirden sonra Zebur'da, Zebur ile kitap aynı şeylerdir. Bundan dolayı Tevrat'a da, İncil'e de, Zebur denilebilir, yazdım, demektir. Çoğulu, Zubur, diye gelir. Said B. Cübeyr dedi ki, Zebur, Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim'dir. Arza, cennete, benim salih kullarım mirasçı olur, diye yazdık. Bu açıklamayı Süfyan, El-A, Meş'ten, o Said B. Cübeyr'den rivayet etmiştir. Eşşabi dedi ki, Zebur, Davud'a verilen Zebur'dur. Zikirden kasıt da Musa, As.A. indirilen Tevrat'tır. Mücahid ve İbn Zeyd dediler ki, Zebur bütün peygamberlere, hepsine selam olsun, verilen kitaplardır. Zikir ise Yüce Allah'ın nezdinde semada bulunan kitapların anasıdır. İbn Abbas dedi ki, Zebur Allah'ın Musa, As'dan sonra peygamberlerine indirmiş olduğu kitaplardır. Zikir ise Musa, As.A. indirilen Tevrat'tır. Hamza, Ez-Zübur, diye, Z harfini ötreli, Ziprin çoğulu olarak okumuştur. Arza benim salih kullarım mirasçı olur, buyruğu hakkında yapılan en güzel açıklama, Said B.
Cübeyr'in de dediği gibi, bununla cennet arzının kastedildiğidir. Çünkü dünyada arza salih olanlar da, başkaları da mirasçı olmuştur. Bu aynı zamanda İbn Abbas, Mücahid ve başkalarının da görüşüdür. Mücahid ve Ebul Aliye dediler ki, bu tevilin delili Yüce Allah'ın şu buyruğudur, bize olan vaadini yerine getiren, cennetten dilediğimiz yere konmak üzere arzı bize veren Allah'a hamdolsun. Ez-Zümür, 39/74, yine İbn Abbas'tan nakledildiğine göre, orası arz-ı mukaddestir. Ondan gelen bir başka rivayete göre, orası kafir ümmetlerin arzıdır. Muhammed, Sav,'in ümmeti fetihlerle oraya mirasçı olur. Bu buyrukla İsrailoğullarının kastedildiği de söylenmiştir. Bunu delil de Yüce Allah'ın şu buyruğudur, zaafa uğratıla gelmiş kavmi de bereketlendirdiğimiz yerin doğularına da, batılarına da mirasçı kıldık. El-Araf, 7/137, fakat müfessirlerin çoğunluğu, salih kullar, İ.E. Muhammed, Sav, I.N. ümmetinin kastedildiği görüşündedir. Hamza salih kullarım, buyruğunu, ya, harfini sakin, harekesiz, harfi med olarak okumuştur. Gerçekten bunlar, yani bu surede söz konusu edilen öğütler ve uyanlar, bir başka açıklamaya göre Kur'an-ı Kerim'de, ibadet eden bir topluluk için yeter. Ebu Hüreyre ve Süfyan es-Sevri dedi ki, ibadet eden topluluktan kasıt 5 vakit namaz kılanlardır. İbn Abbas, Ra. Da dedi ki, ibadet edenler, itaat edenler demektir. İbadet eden kişi zilletle itaat edip boyun eğen kimse demektir. El-Kuşeyri dedi ki, aklı başında her bir varlığın bunun kapsamına girmesi uzak bir ihtimal değildir. Çünkü her bir varlık fıtratı itibariyle, yaratıcının önünde zilletle eğilir. O eğer Kur'an-ı Kerim'in üzerinde dikkatle düşünecek ve onun yolunu izleyecek olursa şüphesiz ki bu o kimseyi cennete ulaştırır. Yine İbn Abbas dedi ki, bunlar 5 vakit namazı kılan, Ramazan ayı orucunu tutan Muhammed, Sav, M ümmetidir. Bu da birinci görüşün aynısıdır. 145. 107. Biz seni ancak alemlere bir rahmet olarak gönderdik. 108. De ki, bana sizin ilahınız ancak tek bir ilahtır, diye vahyolunur. Artık siz Müslüman olacak mısınız? 109. Eğer yüz çevirirlerse de ki, ben size eşit olarak bildirdim. Size vaat olunan yakın mıdır, uzak mıdır, bilemiyorum. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Said B. Cübeyr, İbn Abbas'tan şöyle dediğini nakletmektedir, Muhammed, Sav, bütün insanlara rahmetiydi. Ona iman edip onu tasdik eden mutlu oldu. Ona iman etmeyen ise, geçmiş ümmetleri bulan yerin dibine geçmek ve suda boğulmak gibi azaplardan kurtuldu.
İbn Zeyd dedi ki, alemler ile özel olarak müminleri kastetmiştir. De ki, bana sizin ilahınız ancak tek bir ilahtır diye vahyolunur. O halde ona ortak koşmak caiz değildir. Artık siz Müslüman olacak mısınız? Allah'ın tevhidine itaatla boyun eğecek misiniz? İslam'a giriniz, demektir. Bu da Yüce Allah'ın, artık vazgeçtiniz değil mi? El-Maid, 5/91 buyruğunun, vazgeçiniz anlamında olması gibidir. Eğer yüz çevirirlerse, İslam'dan yüz çevirecek olurlarsa, de ki, ben size eşit olarak bildirdim. Size açıkça şunu bildiriyorum ki, ben ve sizler savaş halindeyiz, aramızda barış yoktur. Bu da Yüce Allah'ın, eğer bir kavmin hainliğinden endişeye düşersen adalet üzere kendilerine anlaşmalarını bozduğunu bildir. El-Enfal, 8/58, buyruğuna benzemektedir. Yani onlara ahdi bozmuş olduğunu bildir. Bu da şu demektir, bu durumda seninle onlar arasında bir eşitlik vardır. Herhangi bir tarafın karşı taraf hakkında uymak zorunda olduğu bir ahdi, bir antlaşması yoktur. Ez-Zeccak dedi ki, anlam şudur, ben size bana vahyedilenleri bilmenizi sağlamak noktasında eşit bir şekilde size bildirmiş bulunuyorum. Başkasından gizleyip sakladığım bir şeyi kimseye açıklamadım. C, I, J, J, bilemiyorum, buyruğundaki nefi edatı olup anlamındadır, bilmiyorum, bilemiyorum demektir. Size vaat olunan yakın mıdır, uzak mıdır? Yani kıyamet gününün vaktini ne gönderilmiş bir peygamber, ne de mukarreb bir melek bilebilir. Bu açıklamayı İbn Abbas yapmıştır. Şöyle de açıklanmıştır, ben size açıkça savaş ilan ettim. Ancak bununla birlikte size karşı fiilen savaşmak üzere bana ne zaman izin verileceğini bilemiyorum. 146. 110. Şüphe yok ki o, sözün açığa vurulanını da bilir, gizlediğinizi de bilir. 111. Bilmiyorum, belki de o sizin için bir imtihandır, bir süreye kadar bir faydalanmadır. 112. Dedi ki, Rabbim hak ile hükmetel bizim Rabbimiz Rahmandır. Sizin niteleye geldiklerinize karşı yardımı istenen O'dur. Şüphe yok ki O, sözün açığa vurulanını da bilir, gizlediğinizi de bilir. Saklayıp açıklamadığınız şirki de bilir. Bunun cezasını verecek olan da O'dur. Bilmiyorum, belki de O, size süre verilmesi, sizin için bir imtihandır. Kendisi her şeyi en iyi bilen olduğu halde, sizin ne şekilde amel edeceğinizi ortaya çıkarmak için bir sınamadır. Bir süreye kadar, sürenin sona ermesine kadar, diye de açıklanmıştır. Bir faydalanmadır. Rivayet edildiğine göre Peygamber, Sav rüyasında Umeyye oğullarının insanları yönettiklerini gördü.
El-Hakem onun yanından çıkıp bu hususu Umeyye oğullarına haber verdi. Ona, dön, bu işin ne zaman gerçekleşeceğini ona sor, dediler. Bunun üzerine Yüce Allah, size vaat olunan yakın mıdır, uzak mıdır? Bilemiyorum. Buyruğu ile, bilmiyorum, belki de o sizin için bir imtihandır. Bir süreye kadar bir faydalanmada, buyruklarını indirdi. Yani peygamberine onlara bunu söyle, diye emretti. 147. Dedi ki, Rabbim, hak ile hükmet. Yüce Allah bu sureyi peygamber, sav, işi kendisine havale etmesini, kurtuluşu da kendisinden beklemesini emretmekle sona erdirmektedir. Yani benimle şu yalanlayıcılar arasında hükmet, onlara karşı bana yardım et, bana zafer ver. Said, Katade'den şöyle dediğini rivayet etmektedir: Peygamberler, Rabbimiz, bizimle kavmimiz arasında sen hak ile hükmet. Ey Araf, 7/89, diye dua ederlerdi. Peygamberi Muhammed, sav, a'da, Rabbün, hak ile hükmet, demesini emretti. O bakımdan o, düşmanı ile karşılaştığında kendisinin hak üzere, düşmanının da batıl üzere olduğunu bilerek, Rabbim, hak ile hükmet, yani hak gereğince hükmünü ver, onu yerine getir, diye dua ederdi. Ebu Übeyde dedi ki, burada sıfat, hak mevsufun yerine ikame edilmiştir. İfadenin takdiri, Rabbim hak ofan hükmünle hükmet, şeklindedir. Rabbim, kelimesi nasb mahallindedir. Çünkü muzaf olan bir nida dire Ebu Kafır B, El Kaka 1 ve İbn Muhays'ın, Rabbim, hak ile hükmet, buyruğunu, şeklinde, B harfini ötreli olarak okumuşlardır. Ennehaz dedi ki, bu nahivcilere göre bir lağın, yanştır. Onlara göre, ey adam gel, demek caiz değildir. Bunu demek için, şeklinde veya buna benzer bir şekilde kullanmak gerekir. Ed.Hak, Talha ve Yakap ise, şeklinde, elifi kat bir ile, kaf harfini üstün, mim harfini de ötreli olarak okumuşlardır ki, şu demektir, Muhammed dedi ki, Rabbim her bir hükmedenden daha çok hak ile hükmedendir. El-Cahderi ise, diye okumuştur ki bu da, hak ile işleri muhkem kılmış, sağlamlaştırmış olandır, demek olur. Bizim Rabbimiz Rahmandır. Sizin niteleye geldiklerinize, onu küfür ve yalanlama türünden nitelendirmelerinize karşı yardımı istenen O'dur. El-Mufaddal ve Es-Sülemi, niteleye geldiklerinize karşı, anlamındaki buyruğu, şeklinde haber olmak üzere, ya ile, niteleye geldiklerini anlamında okumuşlardır. Diğerleri ise hitap olarak, t ile, niteleye geldiklerinize, anlamında okumuşlardır. 148. Enbiya Suresinin ve 10. cildin sonu. 1. Buharı, Tefsir 21. Sure 1. 2. İmam Kurtubi, El-Cami'ül Ahkamil Kur'an, Buruc Yayınları, 11/455-460.